Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine size harika bir model göstereceğim. Hem basit hem gösterişli bebek kıyafetlerinde kullanabileceğiniz çok güzel, çok kolay bir model yapacağız. Ben şöyle dört buçuk milimlik şiş kullandım. İpim biraz kalınca bir iplik. Siz dilediğiniz ipliklerle yapabilirsiniz. İlmek sayılarımızı tek sayıda atalım arkadaşlar. üç, beş, yedi, dokuz, on bir diye atabilirsiniz. Yani çift sayı değil de tek sayı olarak modelimizi kurmamız gerekiyor. Ben şimdi sizler için birkaç sıra bir ters bir düz ördüm. Şimdi modelimizin yapılışına birlikte geçeceğiz hanımlar. Arkadaşlar burada modelimizin tersinde olduğum için bir sırada sizlerle birlikte öreceğim ve daha sonra modelimizi kuracağız. Şimdi ilk ilmeğimizi boşaldık. İkinci ilmeğimizi düz ördük. İpimizi öne aldık. Bir ters, ipimiz geride, bir düz. İpimiz önde, bir ters, ipimiz geride, bir düz. İpimiz önde, bir ters, ipimiz geride, bir düz. Siz modelinizi kurarken şöyle ortalama on on iki sıra kadar bir ters bir düz ördükten sonra modelinizi kurabilirsiniz. Benim şimdi size göstermek amaçlı olduğu için dört beş sıra ördüm hanımlar. Siz alt kısmından dilediğiniz lastiği de yapabilirsiniz. Lastikten sonra mutlaka bir ters bir düz yapmalısınız. Modelimiz bir ters bir düz üzerinden kuruluyor. Şimdi son birkaç ilmeğim kaldı. Onu da örüyorum. Modelimin yapılışına hemen geçiyorum. İlk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. İpimi geriye aldım. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın bir, iki, üç ve dördüncü, dördüncü ilmekten bir tane ilmek alıyoruz. İlmeğimizi çıkardık ve şu şekilde şişimize tekrar taktık. Taktıktan sonra çıkardığımız ilmekle bir arkadaki ilmeği ikisini beraber örüyoruz. İpimizi öne aldık. Bir tane ters örüyoruz. İpimiz geride. bir, iki, üç ve dördüncü yuvadan bir ilmek alıyoruz. İlmeğimizi aldık ve şu şekilde, yani tersinden sol ilmeğimize geçirdik ve iki ilmeği birden ördük. İpimiz önde, bir tane ters, ipimiz geride, bir, iki, üç ve dördüncü yuvadan bir ilmek aldık.
İlmeğimizi soldaki şişimize verdik ve ikisini birden düz olarak ördük. İpimiz önde, bir ters. İpimiz geride, bir, iki, üç ve dördüncü yuvadan bir ilmek aldık ve sol şişimize verdik. İkisini birden düz ördük. Bir ters, bir, iki, üç ve dördüncü yuvadan bir ilmek aldık. İlmeğimizi şişimize taktık ve ikisini birden ördük. Bir ters örerek sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelimi çeviriyorum. İlk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters, ipim geride, bir düz. İpimi öne aldım, bir ters, ipimi geride, bir düz. Sıranın sonuna kadar bir ters, bir düz örelim. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimi çevirdim. Şimdi bu sıramızda yine ilk ilmeğimi boşaldım. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bu sırayı da bir ters bir düz tamamlıyoruz. Arka sırayı da bir ters bir düz tamamladıktan sonra toplamda üç sıra bir ters bir düz ördükten sonra bir model daha kuracağız hanımlar. Yine ben hızlı bir şekilde bu sıramı ve arka sırayı tamamlayıp tekrar modelimin ön yüzünde geliyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi üç sıra bir ters bir düz ördükten sonra tekrar modelimizi kuracağız. Şöyle ilk ilmeğimi boşaldım. İpimi öne aldım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. İpim geride, yine sayıyorum. bir, iki, üç ve dördüncü yuvamızdan Bir ilmek alıyoruz. İlmeği şöyle ters olarak soldaki şişimize takıyoruz ve ikisini birden alıyoruz. İpimizi öne aldık. Bir tane ters ördük. İpimiz geride. bir, iki, üç, dördüncü yuvadan bir ilmek alıyoruz. İlmeğimizi soldaki şişimize taktık. İkisini birden düz ördük. İpimiz önde, bir tane ters, İpimiz geride. Arkadaşlar zaten alacağımız yer kendisini belli ediyor. bir, iki, üç, dördüncü yuva şöyle açık olan bir yuva oluyor zaten hep. Oradan ilmeğimizi alıyoruz ve tekrar buraya geçiriyoruz. Ördükten sonra bir ters, tekrar bir, iki, üç, dördüncü yuvaya batırarak ilmeğimizi aldık ve ikisini birden ördük. Bir ters, bir, iki, üç, dördüncü yuvadan bir ilmek aldık. İkisini birden ördük. Bundan sonra modelimizin tekrarını yapacağız hanımlar. Ben şöyle modelimi birazcık büyütüp tekrar geleceğim arkadaşlar. İyice modelim ortaya çıkana kadar şöyle birazcık örüp geleceğim. Şimdi şu anda modelimiz pek ortaya çıkmış değil. Modelimi birkaç sıra daha ördüm. Çok cici bir model. Kolay. Şöyle ajurlu, delikli bir model. Bunu kalın iplikle yapmıştım. Bir de ince iplikle çalışmıştım. Onu da göstermek istiyorum. Her ikisiyle de çok güzel görünen harika bir model. Bebek kıyafetlerinde kullanabileceğiniz, yeleklerde, hırkalarda kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Umarım sizler de modelimizi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.